Bakıyorsun lan İzmarit?
Akıllı ol Memati.
Diyelim ki olmuyorum. Ne olacak?
Keserim seni.
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
Sen de atmazsın dem odadan. Eğer atacaksan söyle, ben çıkayım gideyim.
Yo, öyle bayrak atıyorum. Zaten gelen gidiyor.
Kanka sabahtır odaya giriyorum. Girdiğim odada kim varsa odadan atıyor. Fakir fakir diye diye.
Ben bu vektörü kullanırsa herkes satar.
Arabaya al. Arabaya bindik, arabaya bindik. Ben al, bizi al, bizi al.
Bekle dur bekle.
Adam mıydı, düşman mıydı? Ben al Mehmet.
Dur dur dur, düşman bindi de şunu benzem.
Ben al, eziyorlar beni Mehmet. Mehmet ben. Ben eziyordu. Ben eziyordu, zıpladım. Pompa. Bilemiyorum, bilmiyorum. Kaçın beni. Pompalı sıkıyor, kaç.
Şuradan silah bulun da vurun.
Bir beni bıraksana ya vallahi.
Lan silah kaldı, bizi vuracak. Kaç. Mehmet. Aa, beni vurdu. Beni vurdu. Geliyor Mehmet, Allah belanı. Mehmet öleceğim, Mehmet öldüm. Mehmet Allah belanı versin Mehmet. Azıcık kendine güveniyorsan.
Ben hazırım.
Ben de.
Hadi gel.
Ben aşçıyım.
Ben bankacıyım.
Ben öğretmenim.
Ben doktorum.
Ben
Like atmadım hadi. Deniz.
Like atmadınız arkadaşlar. Böyle bir ayıp
Ya onlara like atsınlar. Durmaz ya.
Yemin olsun seni kandırıyor.
Yoksa ben denizsiz boğazımdan geçmez ki. Denizsiz boğazımdan geçmez ki.
Arkadaşlar gerçekten dayanamıyorum artık. Nasıl yiyor, nasıl yiyor? Kolum mu değdi ya?
Ödül oğlum, ben kazandım.
Kendini çekeceğini zannediyor. Şunun sıfata bak, şunun saça bak lan. Vallahi tam var ya, şey satanlara benziyorum. Kardeşim. Neymar var mı? Beni al.
Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı.